Bal arılarını daha yakından inceleyelim, detaylı inceleyelim demişsiniz geçen programımızda.
Evet.
Bal fıçısı karıncalar hakkında anlatmak istiyorum inşallah. Bal karıncaları olarak bilinen karıncaların işçileri çiçeklerden nektarı andıran bir bal alırlar. İşçiler bu nektarı yutup yuvalarına taşıdıktan sonra burada ağızlarından geri çıkararak balı saklayacak olan genç işçilerin ağızlarına bırakırlar. Karınları dolu karıncaların 25-30 kadarı yuvanın içerisindeki odalarda ayaklarıyla tavana yapışarak asılı dururlar ve kışın ya da kurak mevsimlerde karınlarındaki kasları kasarak diğer işçi karıncaları beslerler.
Maşallah.
Burada da yakından bir resim vardı. Renkli besin aldıklarında vücutlarında da o aynı renklerde besin görünüyor. Maşallah.
Yani tatlıcı dükkanını talan eden <laughs> efendim minik küçük çocuklara benziyor <laughs> görünüş.
Bu da yakından maşallah.
Evet.